Audio Jungle.
Tamirci MotoVlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olur, bildirim butonlarını açarsanız sevinirim. Arkadaşlar ERDİ ÖNEY kardeşimin makinasını şimdi açacağız. Hep beraber ne var ne yok sizlerle paylaşacağız. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, makineyi açtık. Üstünü görüyorsunuz, gergi yüzde yüz bitik. Makineyi toplamışlar ama saplama yok. Saplamanın teki yok. Alttan herhalde kırık. Şimdi açınca bakacağız ne olacak. Olması gerektiği ayara çevireceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Seyretmede kalın. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Görüyor musunuz? Eksantrik milini yemiş. Şu piyanoyu yemiş. Şuradan şöyle. Şunun da şu kısmını yemiş. Eksantrik mili masrafı çıktı arkadaşlar kafadan. Bakalım başka ne var. Zaten bir yanık kokusu vardı. Yağsız kalmış anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, şimdi silindiri söktük, görüyorsun. Şamarlama, yağ yakma. Zaten subapları şeyleri görüyorsunuz. Yani makinenin kompresör sıkıştırma yani bitmek üzereymiş. En son safhasını sürmüş. Şimdi biz tabii ki debriyaj tarafını açıp e, oradan işleme devam edeceğiz arkadaşlar. Şurada yalama olduğu için bakın saplama pardon kırıkmış. Bak şuradan kırık. Biz buna silindir altı helikoin çekeceğiz. Bunu herkes de bilmez. Silindir altı helikoin çekip saplamasını yapacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım daha ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi debriyaj kısmını açtık. Bakın burada altı ay kaç balataymış? iki, dört, altı, yedi. yedi balata. Bu Çorumlu'dan almış bunu, ismini vermeyeyim. Çorum'un Sungurlu'nun karası. Bak diyor ki abi diyor balata bir sertleşiyor, bir sıkıyor, bir şey yapıyor. Şimdi bak açayım. İçindeki olması gereken yay bu. Tamam mı? Şimdi açınca size göstereceğim. Bizden öyle görüp taklit satıyorlar ya, bak ne satmışlar bak. Evet arkadaşlar bak. İçinden aldım. Görüyor musun? Farkı. Bak. Soldaki içinden çıkan, sağdaki de bizim. Sonra bir tutuyor, bir bırakıyor. Bak. Demeyin ki hani hile vuruşu da var. Görüyor musun? Ondan sonra Najmi daha ucuza satıyor diyor. <laughs> <laughs> Taklitlerimizden sakının arkadaşlar. Devam ki. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bloğumuzu yardık. Şöyle göstereyim. Blok kısmında bir sıkıntı yok. Temiz. İçi de temiz. İşte şurada saplamayı kırmışlar. Biz ona helicoin atacağız. Bu tarafta da bir sıkıntı yok. Güzel. Yağ pompası temiz. Yani. Bu biraz yağsız kalmış herhalde. Önceki sahibinde midir, bunda mıdır, bir an mıdır, nasıldır bilemem. Hilaller temiz. Lakin şanzımanda görüyor musun kardeşim? Hep kırılma başlamış. Yani tamir ettirir ya da kullanır, kendi bilir. Değiştirtir. Tercih onun olacak. Evet arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Süper bir Pilder üç yüzlük top speed videomuz gelecek. Karbüratörlüğe çevireceğiz. Bir tane de burada güzel bir orijinal çapırımız var. Bunu da üç yüzlüğe çevirip bakımlarını yapacağız. İki bomba makine, iki bomba video. Takipte kalın arkadaşlar. Herkese iyi sürüşler, iyi günler dileriz.